Tekrar merhabalar. Zimbra üzerinde kullanmış olduğumuz, en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesi de dağıtım listeleri. Dağıtım listeleri ne işe yarar? Dağıtım listeleri sizin oluşturmuş olduğunuz belli mail gruplarına veya sistemde kayıtlı olan tüm mail adreslerine bir defada mail atabilmenizi sağlar. Örneğin bir planlama departmanınız var. Planlama departmanı içerisinde 15 kişi çalışıyor ve her kişinin bir tane mail adresi var. Bu 15 tane kullanıcı eder. Planlamada çalışan bir personelin veya planlama yöneticisinin bütün planlama ekibine mail atması için normal şartlarda bütün planlama hesaplarını Outlook'ta tek tek CC kısmına girmesi gerekir. Bunu önleme amacıyla Zimbra mail sunucu üzerinde bir dağıtım listesi oluşturuyoruz. Bu dağıtım listesinin mail adresine mail göndermesi durumunda sisteme tanımlamış olduğunuz herkes otomatik olarak o maili alıyor. Veya sistem üzerindeki bütün kullanıcıları tanımladığınız bir dağıtım listesi olduğunu düşünelim. Firmanızın da bir yemek organizasyonu olduğunu düşünelim. Veya firmanızla ilgili herhangi bir duyuru yapacaksınız sistem üzerinden. 100 tane kullanıcınız olduğunu düşünürsek tek tek 100 kişiye mail atmanız gerekiyor. Bunun yerine Zimbra üzerinde bir dağıtım listesi oluşturuyorsunuz ve tek bir mail adresine mail göndermeniz durumunda otomatik olarak sistem bütün kullanıcılara, o dağıtım listesi içerisindeki bütün kullanıcılara bu maili otomatik olarak gönderiyor. Yani işimizi oldukça kolaylaştıran bir sistem. Dağıtım listesi oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Zimbra'nın yönetici ekranına giriş yaptık. Sol tarafta bulunan yönete tıklıyoruz. Dağıtım listesine tıklıyoruz. Ve sağ tarafta bulunan ok işaretine tıkladıktan sonra yeni diyoruz. Biz bu örneğimizde duyuru@tlsteknoloji.net adı altında bir dağıtım listesi oluşturacağız ve bütün kullanıcıları kapsayacak şekilde ayar yapacağız. Ancak burada mantığı öğrendikten sonra siz istediğiniz gibi isterseniz departmanlara göre, isterseniz tüm sistemi kapsayacak şekilde bir dağıtım listesi oluşturabilirsiniz. Öncelikle bir liste adı vermeniz gerekiyor. Bu liste adı aynı zamanda maili dağıtacak olan mailin adresi oluyor. Biz bu örneğimizde duyuru@tlsteknoloji.net şeklinde bir hesap oluşturacağız. Bu hesabın arka planda fiziksel olarak var olmasına gerek yok. Yani duyuru@tlsteknoloji.net adında bir mail adresi açmanıza gerek yok. Sadece dağıtım listesi altından girip bu şekilde bir tanımlama yapmanız yeterli. Zaten var olan bir mail adresi olması durumunda sistem size hata verecek. Bu mail adresi zaten var. Var olan bir mail adresi üzerine dağıtım listesi oluşturamazsınız şeklinde bir bilgi verecek. Görünen ad kısmına mailin karşı tarafta nasıl görüneceğini bilgisini girmiş oluyorsunuz. Biz buraya TLS teknoloji duyuru hesabı şeklinde bir tanımlama giriyoruz. Ardından sağ tarafta bulunan ara kısmına, ara butonuna tıklıyoruz ve sistemde kayıtlı olan bütün mail adreslerini bize gösteriyor. İsterseniz buradan tek tek yazarak ara diyebilirsiniz veya ara düğmesine basarak bütün adreslerin listelenmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde gruba dahil olacak, dağıtım listesine dahil olacak kullanıcıları buradan daha rahat seçebilirsiniz. Biz bu etapta deneme 1 ve deneme 2 kullanıcısını seçiyoruz. Deneme 3 kullanıcısını bilerek seçmiyoruz. Çünkü sonrasında dağıtım listesine yeni kullanıcı ekleme konusunda da bu hesabı kullanacağız. Deneme 1 ve deneme 2 hesaplarını seçtik. Bundan sonra hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Direkt olarak son butonuna tıklayabilirsiniz ve gördüğünüz üzere duyuru dağıtım listesi oluşturulduğu bilgisi verdi. Testini yapmak için yönete geliyorum. Deneme 2'ye farenin sağ tuşuyla tıklayıp posta görüntüle diyorum. Bundan sonra kullanıcının herhangi bir duyuru yapması için, dağıtım listesine dahil olan gruba bir duyuru yapması için tek yapması gereken duyuru@tlsteknoloji.net veya sizin domaininiz adresine bir mail göndermek. Kime kısmına duyuru@tlsteknoloji.net yani oluşturmuş olduğum dağıtım listesinin adresini yazdım. Gönder tuşuna bastım. Deneme 2 hesabı da aynı şekilde o dağıtım listesine dahil olduğu için bir kopyası kendisine geldi. Ve gönderen kısmına dikkat ederseniz deneme hesabı 2 yazıyor. Yani gönderen kısmı duyuru@tlsteknoloji.net olarak görünmüyor. Dolayısıyla dağıtım listesi üzerinden mail gönderen kullanıcının da kim olduğunu böylece görebiliyorsunuz ki bu çok güzel bir özellik. Deneme 1 kullanıcısına sağ tuşla tıklıyorum. Postayı görüntüle diyorum. Ve gördüğünüz üzere duyuru denemesi deneme 2 hesabı üzerinden deneme 1 hesabına ait olan kullanıcının gelen kutusuna da düşmüş durumda. Ancak deneme 3 kullanıcısına girdiğimizde iletiyi almadığını görüyoruz. Tanımlama esnasında bir kullanıcıyı unutmuş olabilirsiniz veya sisteminize yeni bir kullanıcı eklenmiştir ve bunu dağıtım listesine eklemek istiyorsunuz. Bunu yapmak için ne yapıyoruz? Yönete tıklıyoruz. Dağıtım listelerine tıklıyoruz. Düzenlemek istediğimiz dağıtım listesine çift tıklıyoruz.
Sol tarafta şurada zaten ekli olan kullanıcıları görüyor ve videomuzun başında anlattığımız üzere biz 3. kullanıcıyı bu adımı gösterebilmek amacıyla sisteme eklememiştik. Sağ tarafta bulunan ara kısmına tıklıyorum. Deneme 3 kullanıcısı çıkıyor listede. Üzerine çift tıklayarak sol tarafta üye kısmına gelmesini sağladım. Ardından buradan kaydete basarak gerekli değişikliklerin yapılmasını sağlıyorum. Tekrar test etmemiz gerekirse bu sefer deneme 1 kullanıcısının üzerinden deneme yapalım. Yeni mesajı tıklıyorum. Duyuru @tls yazdığımda sistem otomatik olarak benim için zaten bunu tamamlayacak. Tekrar deneme yapıyorum. Mailimi gönderdim. Gördüğünüz üzere gruba dahil olduğu için, kendisi de dahil olduğu için deneme 1 hesabı da aynı şekilde duyuru mailini aldı. Deneme 2'ye tekrar bakıyoruz. Deneme 2 hesabı da son göndermiş olduğum test mailini aldı otomatik olarak. Ve deneme 3 hesabını sonradan ben dağıtım listesine eklemiştim. O da gerekli göndermiş olduğum e-postayı aldı ve böylece oluşturmuş olduğum dağıtım listesinin sorunsuz çalışır durumda olduğunun garantisini de almış oldum. Daha önceki videolarımızda da bahsediyoruz ama tekrar hatırlatma gereği ihtiyacı duyuyorum. Tekrar hatırlatma <laughs> ihtiyacı duyuyorum. Biz bu denemeleri webmail üzerinden yapıyoruz. Ancak bu tanımlar global olarak bütün client'larda çalışır. Yani kullanıcı Outlook'undan, mobil cihazlarından, telefonundan veya tabletinden veya webmail üzerinden duyuru hesabına veya tanımlamış olduğunuz herhangi bir dağıtım listesinin mail adresine e-posta göndermesi durumunda otomatik olarak o dağıtım listesine dahil olan bütün kullanıcılar bu e-posta adresini alacaklar. Zimbra Mail Server altında herhangi bir kısıtlama yok. İstediğiniz sayıda dağıtım listesi oluşturabilirsiniz ve bu dağıtım listelerini sorunsuz olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir önceki videomuzda tanımlamış olduğumuz gelen yedek ve giden yedek filtreleri de dağıtım hesapları için geçerli filtrelerdir. Bir önceki videomuzda gelen yedek ve giden yedek filtrelerini sistem üzerine tanımlamıştık. Dağıtım adresleri, dağıtım listeleri üzerinden göndermiş olduğunuz mailler gelen yedek hesabı altında depolanamazlar. Ancak giden yedek hesabı altında göndermiş olduğunuz dağıtım listeleri üzerinden göndermiş olduğunuz iletiler depolanıyor. Hemen bakalım. Giden yedek hesabına faremin sağ tuşuyla tıklıyorum. Postayı görüntüle diyorum. Ve postayı görüntüle dediğimde biraz önce göndermiş olduğum dağıtım hesabına göndermiş olduğum mailin giden yedek hesabına tanımlanmış olduğunu görüyorum. Peki neden Giden yedek üzerinde depolanıyor da gelen yedek üzerinde depolanmıyor. Zimbra mail sunucusu çalıştığı hard disk üzerinde minimum yer tutacak şekilde programlanmış durumda. Şimdi yüzlerce kullanıcınız olduğunu düşünelim sistem üzerinde ki Zimbra mail sunucusu üzerinde herhangi bir kullanıcı sınırı yok. Sizin donanım kapasiteniz ne kadar yüksekse o kadar fazla kullanıcı çalıştırabiliyorsunuz. Ancak kullanıcılara giden ve gelen her bir mail dolayısıyla ekleriyle birlikte hard disk üzerinde yer kaplıyor. Bir gün içerisinde kullanıcılarınızın zaten yoğun mail trafiği olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Kullanıcılara gün içerisinde kullanıcı başına belki yüzlerce mail gelebiliyor. Dağıtım listesi üzerinden göndermiş olduğunuz mailler de aynı şekilde kullanıcıların gelen kutularına teslim edildiği için bunlar da hard disk üzerinde belli bir yer kaplıyor. Ancak mantık olarak şimdi düşündüğünüzde dağıtım listelerine gönderilmiş olan mailleri gelen yedek altında tutmak yerine giden yedek filtresi altında tutarsanız hard disk üzerinde daha az yer kaplayacaksınız. Çünkü gelen yedek altında tutmanız durumunda 100 kullanıcınız olduğunu düşünürsek 100 tane mail depolamanız gerekiyor. Ancak giden yedek hesabı altında toplamanız durumunda 100 kullanıcıya gönderilmiş olan tek bir mailin kopyasını kanıt olarak sistem üzerinde tutabilirsiniz. O yüzden gelen yedek yerine giden yedek altında depolamak, dağıtım listelerine gönderilen mailleri gelen yedek yerine giden yedek altında toplamak çok daha mantıklı ve hard disk yönetimi olarak çok daha pratik. Zimbra mail sunucusu üzerinde dağıtım listeleri işlemi bu şekilde yapılıyor. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.